Selamlar, Pokemon Fire Red'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Eğer seriye bu bölümle başlayıp da neden adı birinci bölüm ama ilerlemiş bir şekilde başladım falan diye soruyorsanız sıfırıncı bölümü izlemenizi tavsiye ederim. Ee, aslında bu bölüm gelmeyebilirdi ama geldi. Bu da demek oluyor ki bu seri devam edecek. Geçen bölümde e, Bulbasaur'ı aldık ve Tweety'yi yakalamıştık. Hatta bak şeye bile girmemişim. Pokecenter'a bile girmemişim. E, önceki bölümde de söylediğim gibi ayakkabıları çok geç alacağız. O yüzden bayağı bir hızlandıracağım. Şimdi birçok arkadaş e, şu dayı şimdi bizi iki saat kitleyecek. O kitlemişken ben hazır konuşayım. Şimdi bu bize nasıl Pokemon yakalandığını falan öğretiyor. Neyse. Birçok arkadaş e, sıkıntı olmayacağını söylemiş. Yani olumlu tepkiler geldi genel olarak. Olumsuz tepkiler de vardı ama olumlular ağırlıktaydı. O yüzden seri devam edecek. Burası Route iki, o yüzden buradan Pokemon yakalayamayız. Ee, başta yazmış olmasam da Nuzlocke kafasında bir şey yapıyoruz. Ee, bunun adına tam olarak Nuzlocke demek istemiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar bundan rahatsız oluyor. Nuzlocke kurallarını doğru düzgün e, kullanamıyormuşum ben. Bu ağaca gelip konuşursanız antidot geliyor ve burası yeni bir bölge. O yüzden buradan Pokemon yakalayabiliriz. Burada bir tane item olacaktı ama neredeydi hatırlamıyorum. Evet ve ilk Pokemon karşımıza çıktı. Kakuna. Güzel abi, Kakuna'yı severim. Ee, bir tackle atalım. Buralarda bayağı bir kasılmamız gerekecek bu arada. Harden atacak bu şimdi bize öküz gibi. Fiziksel defansın tanrı yaptı adam. Poke topunu atalım. Ay yakalayamadık. Geri de attım. Oha. İşte abi ben biliyorum ya. Ben adamımı bildiğim için vurmak istemiyorum ama. Yakalansana sen de be kardeşim. Kritik vurduğumuz için defansı e, hiç sayılmadı. E, Helios level atladı ve Leech Seed'i açmış oldu. Neyse sıkıntı yok. Bu bölgeden de Pokemon alamayacağız. Aslında kötü oldu. Keşke Repel alsaydım yanıma. Weedle geldi. Weedle gelseydi yakalar mıydım bilmiyorum. Poketop'u aldık buradan bir tane. Viridian Ormanı oyunun en nefret ettiğim yerlerinden birisi aslında. Yani her yer çimenliklerden oluşuyor. Ee, çok fazla eğitmen var ve eğer ateş Pokemon'uyla başlamadıysanız bu eğitmenler sizin için darlayıcı olabiliyor. Şimdi e, bu arkadaşın peki vardı. Evet. O zaman şunu biraz kasabiliriz. Zaten bayağı da eğitmenler var. Hem de her yer böcek türü.
Savaşalım abi. Savaşların bir kısmını koyacağım bu videoya. O ama bu altı level. Bize tek atamaz herhalde. Bir vuralım bakalım. Sting Shot attı. Hızımızı düşürüyor. Hızımız zaten ondan düşük. Poison Sting attı. Zehirlenmedik en azından. Güzel. dört level olduk. dört buçuk level olduk hatta. Ee, bir kere daha Peck atıyorum. String Shot'ı ıskaladı. Tackle attı. Bayağı da iyi vurdu. beş level olduk. Güzel. Potumuz var mı peki yanımızda? Güzel. üç tane varmış. Tweety'nin canını doldurduk biraz. Ee, bu ormanda ateş türü veya e, uçan türü Pokemon'larınızı kolayca kasabilirsiniz. Kaya türlerini de kasabilirsiniz de buraya geldiyseniz zaten kaya türü Pokemon'unuz yok. Tek atalım tekrardan. Zehirlendik. Bir tane antidotumuz var. Ee, bir kere daha zehirlenmememiz lazım. Bu savaştan sonra basacağım o yüzden. altı level olduk. Her savaşta bir level atlıyor. Güzel. Bir kere daha vurdum abi. Tekrar zehir saldırısı attı. Korkmaya başladım ufaktan. Kakuna geliyor. Ee, Kakuna'nın e, şey saldırısı yok. Zehir sal veya düz saldırısı bile yok yani adamın zaten. Antidotu bastım. Güzel. Bundan sonra sadece vuracağız. Güzel. Kritik vurduk galiba. Kaçırdım orayı. yüz altı X P. Tweety yedi level oldu. Leer öğrendi. Güzel. Şimdi tekrardan Helios'u başa alacağım. Çünkü Helios'un e, buradan çıkana kadar bitki türü bir saldırı öğrenmesi gerekiyor. Bir tane daha antidot bulduk. Güzel. Bitki türü saldırısı öğrenmesi gerekiyor. Çünkü Kaya Jimmy ile savaşacağız. Atladığım eğitmenler olabilir. Buraları tam da hatırlamıyorum. Metapod'la başladı. Sıkıntı yok. Aslında bir tane Leech Seed atarsak en azından e, defansı bize etkilememiş olur. Bak buna kritik vurmaz ama. sekiz level olduk. Caterpie geliyor. Caterpie'ye de bir Leech Seed atalım abi. Bayağı kritik vuruyor arda arda Caterpie. Sıkıntı yok. Helios dokuz level oldu. Metapod geliyor tekrardan. Onun canıyla kendi canımızı fullleyelim. Evet, canımız fullendi.
Bu seri aslında harbiden iyi oldu ya. Baya nostaljik hissettiriyor. Vine Whip öğrendik. Bu saatten sonra e, daha fazla Helios'u kasmamıza gerek yok. Zaten e, Gym'i yenmemiz için Vine Whip yeterli. Hazır her yer böcek Pokemon'u iken diğer arkadaşı da kasmak istiyorum. Pot bulduk buradan bir tane daha. E, bu arada bazı arkadaşlar da e, kurallar hakkında bir şeyler söylemiştim. Dedim ki hani bazı kuralları bu arada yanlış biliyormuşum veya çok bayağı yeni duyduğum şeyler vardı. E, olabilir, yanlış bilgim varmış demek ki. Sıkıntı yok. E, buna karşılık şey de demiştim ben. Dedim ki madem Nuzlocke olarak paylaşınca bu videoları sıkıntı çıkacak, en azından adı Nuzlocke olmasın, kendi adımızı koyalım, başka kurallar falan ekleyelim falan dedim. Bazı arkadaşlar kurallar da önerdi sağ olsunlar. Ama e, öyle çok da e, kurallarımıza dahil etmeye değecek kadar güzel kurallar yoktu. Burası Route iki, buradan Pokemon yakalayamıyoruz galiba. Emin olmamakla beraber. Yakalayabiliyor da olabiliriz. Evet, yakalayabiliyoruz. Çünkü en baştaki yer Route birdi zaten. Şimdi bütün parayı topa yatırıp oradan bir tane Pokemon yakalayacağım. Burada market neredeydi? Evet, top. Abi bir beş tane ver. Pot da versen bize. iki tane de pot ver yeter. Eyvallah. Şimdi ben bunu yakalayacağım burada. Ee, video dışında bakarım ya da siz söylersiniz. Eğer buradan Pokemon yakalamaya hakkımız yoksa onu zaten salarım. Rattata. Fena değil. Aslında daha iyi hatta. P G falan çıkmasından iyidir. P G istemezdim. E, Pek'le tek atmayız herhalde. Tamam, videodayız. Güzel. Tackle yedik biz de. bir, iki, üç. Güzel. Dişi fare. Fare. Abi zamanında e, şöyle bir çizgi film vardı. E, Köy Faresi ve Kent Faresi diye çizgi film vardı. Orada da Emily ve Alexander diye iki tane fare vardı. Emily işte kent faresiydi. Alexander da köy faresiydi.
O yüzden bunun adını Emily koydum. Hatırlayan var mıdır? Benim bayağı sevdiğim bir çizgi filmdi küçükken. Bayağı da eski herhalde. Hatırlayan varsa yazsın da kendimi yaşlı hissetmeyeyim. Şimdi bunu tabii ki kasmayacağız şu anda. Ama şimdilik takımda durabilir, zararı olmaz. Dakika kaç oldu? Dakika dokuz. Gym'e girebiliriz. Hatta bir sonraki, e, şeye kadar bile gideriz yani. Bu arada bu ilk bölüm, burada bunu söylemem lazım. Sizi benimle beraber oynamaya davet ediyorum arkadaşlar. Eğer telefondan veya bilgisayardan hiç fark etmez. Oynamak isterseniz, benimle beraber siz de başlamak isterseniz ve oyunu nasıl oynamanız, nasıl oynanacağını bilmiyorsanız bana yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtin nasıl oynayacağınızı, nasıl, ne yapmanız gerektiğini falan yazarım. Çok kolay bir yöntemle, e, birçok emülatör oyununu oynayabilirsiniz. Yani sadece emülatör tavsiye edeceğim aslında. Neyse. Siz de eğer başlarsanız beraber ilerleyerek çok daha fazla eğlenebiliriz. Şimdi baştaki Pokemon kim abi? Tweet'i olmaz. Burası kaya, e, gym olduğu için tabii ki uçan Pokemon'lar çok daha fazla hasar alacak. Evet. Önce bu bebeği bir keselim. Geodude var. Bir de Helios var. Sadece X P verecek bu adam bize. Hayattaki tek amacı bu. Vine Whip. Evet, eğitmen Pokemon olduğu için çok daha fazla X P verdi. Bir de yanlış bilmiyorsam Sandshrew geliyor. Yanlış bilmiyorsam, e, bitki Pokemon'ları daha fazla X P alıyordu. Bu tarz bir şey vardı. X P almakla ilgili bir olay vardı oyunda. Yoksa başlangıç Pokemon'ları mı fazladan X P alıyordu? Onunla ilgili bir şey olduğuna eminim de şu anda hatırlayamadım. Defense Curl atıyor. Çok anlamsız. Evet, defansı bir kademe arttı. Hiçbir işe yaramayacak. İkinci Vine Whip'le harcadık onu da. Güzel. Helios on iki level oldu. iki yüz yirmi parasını aldık. Şimdi eğer benimle beraber oynuyorsanız, e, paranız şu anda bayağı bir değerli. Bayağı bir repel alacağız çünkü. Tamam Brock, çok konuşma hadi. Hadi Brock. Animede bayağı nefret ettiğim karakterlerden biriydi Brock. Başlarda çok havalı gelmişti işte. on ikisi falan vardı. Sonra da böyle sürekli hemşire Joy'ların peşinde takılan geri zekalı üç I Q bir neonaziye dönüşmüştü.
Güzel. Onix geliyor. Başka yok mu? Aa, bir tane daha Geodude'u vardı gibi hatırladım. Neyse, beleş X P. Tek atarız diye tahmin ediyorum. Bind attı. Bizden hızlıymış. Sardı bizi. Hızımız düşüyor muydu Bind yiyince? Oha, tek attık. Bu arada tek atmayı harbiden beklemiyordum. Neyse. Güzel X P aldık. Bir levelde atlarız diyordum da neyse, atlayamadık. Sıkıntı yok. on üç level olduk şimdiden. üç levelde atlayınca zaten, e, evrim geçirecek. Tamam, ilk rozetimizi aldık böylece. Evet abi. Para aldık mı? Paranı da ver. Tamam. bin dört yüzde parasını aldık. E, bir tane de T M veriyor bize. Rock Tomb olması lazım. Yoksa Rock Tomb değil miydi? Bir dakika bakacağım şimdi. Evet, Rock Tomb'muş. Hız falan düşürüyor işte. Evet. Rozetleri aşağıdaki o siyah şeyin üstüne dizmeyi düşünüyorum şu anlık. Muhtemelen öyle yaparım. Yani mükemmel bir görüntü oluşmayacak ama en azından idare eder. Şuradan bir iyileşelim. Ee, bunlar artık, e, bu kadar sık olarak yapacağımız son hızlandırmalar. Buradaki dayının yanından geçmeye çalıştığımız zaman o Darion. Dayı bizi tanıyor nereden tanıyorsa. Ee, seni yakaladığıma sevindim. Ben, e, Profesör Oak'ın asistanıyım. Ee, sana bunu vermek istiyordum. İşte al. Evet, koşu ayakkabılarını aldık abi. Tamam, şimdi nasıl kullanacağımızı falan anlatacak ve gidiyor. İçinden mektup falan çıktı abi. Artık B tuşuna, yani emülatördeki B tuşu hangisiyse artık ona basılı tutarak artık koşabiliriz. Mükemmel bir nimet abi. Bu kadar geç veriliyor olması zaten çok saçma. Şimdi buradan alışveriş yapacağız. Buradan alışverişinizi yapın çünkü uzun bir süre, e, market çıkmayacak. Abi şuradan sen bana bir on sekiz tane ver. Tüm parayı da bitirmeyelim. Potumuz kaç tane var? dört mü? Hadi iki tane de pot ver abi sen bana. Şimdi buralarda bayağı bir savaş yapıp, e, para kasacağız zaten de. Evet. Bir dakika, baştakini birazdan değiştiririz. Buradan devam ettiğimiz zaman burada bir sürü eğitmen var abi. Hatta bir tanesi direkt saldırdı bize. Dakika kaç? on beş.
Şimdi bunun uçan saldırısı olabilir ama level farkımız bayağı fazla. Tek atamaz en azından bize. Helios'u şimdiden evrimleştirmek istiyorum. Bu ne acele diyebilirsiniz ama yani evrimleşsin, zararı olmaz. Özellikle ikinci gym'de de e, ben baya baya zorlanan biriyim. O yüzden evrimleşmesi bizim için bayağı iyi olacak. Sand Attack attı. Görüşümüzü falan düşürüyor işte. Gust attı. on dört level olduk abi. Pidgey geliyor tekrardan. Ee, Tweety'yi göndersek Tweety'nin ne saldırıları vardı? Leer var sadece. Tamam. Bir gelsin. Tekrar bir Leech Seed atalım. Leech Seed mükemmel bir şey ya. Kompetitif savaşlarda da bayağı tercih ettiğim bir şey. Pokemon Showdown'da falan mutlaka bir Pokemon'umda bulunuyor yani. Güzel öldürdük. Helios X P'sini aldı. Şimdi ben buradan itibaren bütün eğitmenleri video dışında yenmeyi düşünüyorum. Çünkü e, şu anda girersem eğer sadece Helios savaşabilecek. Diğerleri çok da savaşabilecek durumlarda değiller. Diğerlerini önce biraz çimenlerde kasıp ondan sonra buraya girerim. Savaşabilecek hale gelmeleri lazım. E, ondan dolayı da bu noktada bölümü bitirme taraftarıyım. Böyle gelelim. Dediğim gibi benimle beraber eğer oyuna başlarsanız çok sevinirim. E, oyun hakkında herhangi bir şey sorabilirsiniz. Yardımcı olmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa sormaktan çekinmeyin. Bölüm hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.